Merhaba arkadaşlar, Tatiana'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere İtalyan mutfağından fettuccine makarna yapacağız. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler. Öncelikle dokuz adet fettuccine makarnam var. iki yüz miligram kremam var. iki yemek, bir yemek kaşığı tereyağı var. üç yemek kaşığı sıvı yağ var. Kremaya kullanacağım yarım tatlı kaşığı tuzum var. Bunu suya koyacağız. Bir tatlı kaşığı tuz. Bunu da suya kullanacağız makarna haşlarken. iki yemek kaşığı sıvı yağ. iki diş sarımsağım var. yedi sekiz dal maydanozum var. iki yüz gram kadar mantarım var. Dilediğiniz kadar kaşar kullanabilirsiniz. Ben yüz gram kadar kullandım. Ve değirmen, değirmen karabiber kullanacağız. Şimdi öncelikle suyumun altını açacağım. Evet, suyumun altını açtım. Tuzumu ve yağımı ocağa koyuyorum tencereme. Evet, suyumuz kaynayınca kadar ben de mantarlarımı doğrayacağım. Sonra sosumuzu yapmaya geçeceğim. Evet, tavamın altını açtım ben ısınsın mantarlarımı doğramaya bitirirken. Şimdi tereyağımı ve sıvı yağı tencereye, tavama alalım. Şimdi mantarlarımızı da tavaya alarak mantarları soteleyeceğiz. Evet, suyumuz kaynamaya başladı. Makarnalarımızı içine atalım.
Evet, mantarlarımız sotelendi. Önce suyunu bıraktı, çekti. Ondan sonra biraz kızardılar. Şimdi kremamızı koyacağız. Evet, kremamı koydum. Tuzumu da koyayım. Biraz da değirmen karabiber. Bu arada arkadaşlar ben üç porsiyonluk yapıyorum. Evet, tavamın altını kapatabilirim. Şöyle daha yakından göstereyim arkadaşlar. Kaşarı istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Bu arada fettuccine hazır kullandım bugün. Ama size ileriki videolarımda el yapımı, ev yapımı fettuccine'yi göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden herkese afiyet olsun.